Evet, bıçak kabzası Micarta. Denemelere devam ediyoruz. Bu şekilde İnşallah güzel olacak. Epoksi sıkıştırılmış epoksiden yapılma. Bu da farklı bir malzeme. Biraz zorluyor ama güzel olacak inşallah. Yine aynı şekilde bu fayans kesme uçlarıyla yapmaya çalışıyorum. Bakalım sürpriz ne çıkacak? Nasıl bir şey olacak? Ben de merak ediyorum. Dediğim gibi ama güzel olacak inşallah.